Katoliklerin ruhani lideri Papa Franciscus hayatını kaybetti. Kendisi hakkında ne biliyoruz? Yeni Papa nasıl seçilecek? Bunları bu videoda anlatacağım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dünya bu sabah sarsıcı bir haberle uyandı. Papa Franciscus, Katolik Kilisesi'nin iki yüz altmış altıncı lideri sabah saat yedi otuz beşte Vatikan'daki Casa Santa Marta rezidansında hayata veda etti. seksen sekiz yaşında ölen Papa sadece Katolikler için değil tüm dünya için güçlü bir semboldü. Kendisine yakın kaynaklarca bir ruhani lider, bir insan hakları savunucusu, bir çevre savaşçısıydı. Tüm bunların dışında ise istenildiği kadar ruhani lider olsun dünya siyasetinde de oldukça etkiliydi. Papa Franciscus son aylarda sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Şubat ayında şiddetli bir bronşit geçirdi. Roma'da bir hastanede otuz sekiz gün boyunca çift taraflı zatürre tedavisi gördü. Mart sonunda taburcu edilmişti ama artık gücü tükeniyordu. Doktorlar son nefesine de solunum yolu enfeksiyonlarını ve zatürreyi ölüm nedeni olarak açıkladı. Ölümünden bir gün önce Paskalya Bayramı kapsamında Aziz Petrus Meydanı'ndaydı. Tekerlekli sandalyesindeydi ama yine de geleneksel şehre ve dünyaya duasını yaptı. Onu izleyen binlerce kişinin bilmediği bir şey vardı. Bu halkın karşısında son çıkışıydı. Ölümünün ardından kendisi hakkında araştırmalar başladı. Gerçek adı neydi? Nasıl papa oldu? Papa Franciscus doğum adıyla Jorge Mario Bergoglio yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te doğdu. İtalyan göçmeni bir ailenin çocuğuydu. Gençliğinde kimya teknisyeni olarak çalıştı. Ama bin dokuz yüz elli sekizde bambaşka bir yol seçti. Cizvit tarikatına katıldı. bin dokuz yüz altmış dokuzda rahip, bin dokuz yüz yetmiş üçte Arjantin Cizvitlerinin başkanı oldu. bin dokuz yüz doksan sekizde Buenos Aires Başpiskoposu, iki bin birde kardinal unvanını aldı. Ve sonunda ise on üç Mart iki bin on üçte Katolik Kilisesi'nin ilk Latin Amerikalı, ilk Cizvit ve bin yılı aşkın süredir seçilen ilk Avrupalı olmayan papası olarak seçildi. Papalığı boyunca adaletten, yoksulluktan ve merhametten yana bir duruş sergiledi. Lüks Apostolik Sarayı'nda değil, sade bir yaşam sürdüğü Casa Santa Marta'da yaşamayı tercih etti. Liderlik hizmet etmektir derdi. iki bin on beşte yayınladığı bir bildiriyle iklim değişikliğine karşı dünyaya çağrı yaptı, Katolik dünyasında büyük bir reform başlattı. Papa Franciscus'un vefatı ile dünya liderlerinden dini otoritelere kadar birçok isim taziye mesajları paylaştı. Vatikan'da yapılan açıklamada cenaze töreni geleneklere uygun olarak Aziz Petrus Basilikası'nda yapılacağı belirlendi. Henüz net bir tarih yok ancak milyonlarca kişinin bu törene katılması bekleniyor. Tüm dünyanın merak ettiği sorulardan bir tanesi ise Katoliklerin ruhani lideri Papa nasıl seçilecek? Papa'nın ölümüyle birlikte Katolik Kilisesi'nde sede vacante yani makamın boş kalması süreci başladı. Bu dönemde hiçbir dini veya diplomatik karar alınmaz, tüm gözler Sistina Şapeli'ne çevrilir. Yaklaşık yüz yirmi kardinal konklav için bir araya gelecek. Kapılar kilitlenecek, dış dünyayla tüm bağlantı kesilecek. Telefon, internet, medya her şey yasak. Çünkü bu karar kendi inançlarına göre yaratıcının iradesini temsil edecek kadar kutsaldır. Günde dört oylama yapılacak. Her bir kardinal Eligo in summum pontificem yani Yüce Papa seçiyorum diyerek oyunu kullanacak. Oyların üçte ikisini alan aday yeni papa seçilecek. Eğer papa seçilirse bacadan bir duman yükselecek. Siyah duman belirsizliği, beyaz duman ise ümidi simgeliyor. Papalık sadece Katolikler için değil tüm dünya için önemli bir kavram. Peki papalık hakkında ne biliyoruz?
Katolik inancına göre papalık unvanı Hazreti İsa'nın havarisi Aziz Petrus'a dayanır. İncil'de geçen bir ayette sen Petrus'sun ve ben kilisemi bu kayanın üzerine kuracağım denir. Bu ifade Papa'nın yaratıcı tarafından yetkilendirildiğine olan inancı güçlendirir. Tarih boyunca papalık sadece dini değil, aynı zamanda siyasi bir güç merkezi oldu. Orta Çağ'da kralları aforoz eden papalar, Haçlı seferlerini başlatan ruhani liderlerdi. bin dokuz yüz yirmi dokuzda İtalya ile yapılan Lateran Anlaşması ile Vatikan bağımsız bir şehir devleti oldu. Papa hem Katolik dünyasının ruhani lideri hem de bu devletin başkanı oldu. Bu videoda üç başlık şeklinde papalık sürecini aktarmış olduk. Bu tarzdaki videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.